Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere hem güzel görünüşlü hem de çok lezzetli bir tarifim var. Üstelik bol sebzesiyle de sağlıklı bir seçenek olacak sizler için. Şimdi yapılışına geçiyorum. Bir tane büyük boy kabağımız var. Onu güzelce yıkayıp soydum ve rendeliyorum. Aslında kabağımız çok taze ve kabuğu temizse soymaya da ihtiyacımız yok. Şimdi rendelemiş olduğumuz kabakları güzelce sıkalım. Sularını mümkün oldukça iyice sıkın ki daha fazla un ihtiyacı doğurmasın bize tarifimiz. Şimdi de bir tane büyük boy havucu rendeliyorum. Havuçlarınız küçükse lütfen 2 tane rendeleyin. Onu da güzel yıkayıp tıraşladım. Ve şimdi rendeliyorum. Bu tarifi tek bir karıştırma kabının içinde tamamlayacağız. Havuçları da kabakların üzerine aldım. Arzu ederseniz havuçları rendenin ince tarafıyla da rendeleyebilirsiniz. Şimdi bunların üzerine 2 tane yumurta kırıyorum. Ve yumurtalarla sebzeleri şöyle bir güzel karıştıralım. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ben çoğunlukla zeytinyağı kullanırım. Tercih size kalmış. Tekrar karıştırdım. Bolca maydanoz, dereotu ve 5-6 tane kurutulmuş domatesi suda bekletmiştim. Onları doğrayarak ilave ettim. Kurutulmuş domates şart değil tabii ki bu tarifte. Ekstra lezzet vermek için, ama bolca maydanoz, dereotu ya da başka bir yeşillik koyabilirsiniz. Şimdi 1 su bardağı un koyuyorum ve 1 paket kabartma tozu. Ve şimdi 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Siz eğer daha da sağlıklı olsun bu tarif derseniz herhangi bir mercimek unu, nohut unu ya da glutensiz un kullanabilirsiniz. Unla birlikte güzelce sebzeleri karıştıralım. Biz karıştırdıkça zaten daha yumuşuyor ve hafif sulanıyor karışım. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi de mısır unu ilave edeceğiz. 2 dolu yemek kaşığı mısır unu ilave ediyorum. Eğer mısır ununuz yoksa yarım su bardağı daha un ilave edebilirsiniz. Toplamda 1,5 su bardağı kadar unlu kısım var. Onu istediğiniz gibi ayarlayın. O size kalmış. Biraz da karabiber serptim gördüğünüz gibi şöyle yarım çay kaşığı kadar. Ve karıştırıyorum. Şimdi bir şey daha ekleyeceğim. O da lor peyniri. Arzu ettiğiniz her çeşit peyniri ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu da lor peyniri ilave ettim.
Bu yağsız lor benim. Yağsız ve tuzsuz. Hepsini iyice harmanladım. Şimdi muffin kalıplarım var. İster benim gibi böyle bölmeli bir kalıbı iyice yağlayın ve ona bölüştürün malzemeyi. İsterseniz düz bir tepside yapın. Tercih size kalmış. Ya da kek kalıbında da yapabilirsiniz. Tam dolu dolu bir kaşık koyduğunuzda tabii ki kabaktı, havuçtu, diğer malzemelerin ölçülerine, büyüklüklerine göre değişir ama 12 bölmeli bir muffin tepsisine tam geliyor. Zaten daha çok da doldurabilirsiniz malzemeniz fazla gelirse. Sonuçta normal bir kek gibi hani yükselip de taşma ihtimali yok. Fırını bu esnada ben ısıttım. 185 dereceye ayarladım. Alt üst ayarda ve fanlı pişirdim bunları. Sıcak fırında tam 15 dakikada pişti. O kadar da pratik bir tarif bu. Yani sonuçta bir kabak, bir havuç rendeliyorsunuz. Diğer malzemeleri karıştırıp fırına atıyorsunuz. Dediğim gibi düz bir kek tepsisine de dökebilirsiniz. Eğer borcamda pişirirseniz mutlaka fırının en alt rafına koyun. O zaman altı da çok güzel pişsin. Borcamın altı kalın, biraz geç pişiyor. Bu silikon kalıp güzel ortaya koydum. Eşit pişirdi altını üstünü. Zayıflama döneminde olup sıkı diyet yapanlar da dahil, sağlıklı beslenen ya da misafirlerine, kendisine böyle farklı bir tarif hazırlamak isteyenler için gerçekten birebir bir tarif oldu. Kahvaltınızın yanında ya da yemeğinizin yanında ekmek yerine bir adet muffin ya da bir dilim muffin alabilirsiniz. Bunu rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ben de zayıfladım ve devam ettiriyorum o koruma sürecini. Gayet güzel, hem kahvaltıda yedim tabağımın yanında hem de bazen ara öğünlerde aldım. Kalan kısmı güzelce kapatın, buzdolabında saklayın. 5-6 gün hiçbir şey olmaz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu ve tarifi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretleyin lütfen. Kanalımda diyet ve sağlıklı tarifler olduğu gibi normal kekler, poğaçalar, kurabiyeler, yoğurt, kefir, ekşi mayalı ekmek yapımına kadar hepsi var. Ana sayfada oynatma listelerinde hepsini bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.